Şey Abdullah, bilmez mi? Abdullah, ne zaman buldun sen bunu?
Efendim abi. Dün akşam.
Dün akşam. İki gündür sende mi bu?
Evet, bir, bir gün bende. Bugün e, teslimat inşallah.
Hı hı.
Evet.
E, nerede buldun köpeği?
Şu tarafta abi. Şey burada kantoni var. Dükkan kantoni.
Hı hı.
Burada abi.
Sen köpekleri seviyor musun?
Çok seviyorum vallahi.
Bugün e, Dünya Hayvanları Koruma Günü bir de, biliyor musun?
<laughs>
Senin yaptığın çok güzel bir şey.
Sağ olasın.
Tebrik ederiz.
Eyvallah sağ ol. Allah razı olsun.
Herkes e, sokak köpeklerine sahip çıksın, değil mi?
İnşallah.
İnşallah. Tamam.
Diyor hocam köpek sende kalsın. Bak madem seviyorsun, besliyorsun. Sahibi bulun, sahibi bulunca bizi ararlarsa ben sana ulaşırım. Telefonunu aldık.
Şey dükkanımız dükkanlar burada hepsi numara burada.
Tamam.